Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Hanımlar bugün e, Merserize Alize'nin Merserize ipiyle Diva. Şöyle e, renk numaraları burada mevcut. Buradan bakabilirsiniz hanımlar. Çok güzel bir yazlık e, model anlatacağım. Yelek, şal, hırka hepsini yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle zincir çekerek başlıyorum. iki numara tığımla. Normal zincir çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamını normal boyutlarda zincir çekin. Zincir üstüne modelinizi kurun. Zincirinizi bol çekin. Saymanıza gerek yok. Bol çekin. Dediğim gibi her zaman diyorum, zinciri sonda kesersiniz. Ben şimdi üç dört modellik anlatacağım. Çünkü modeli mecburen üç dört modellik anlatacağım. iki üç modelde olacak model değil çünkü. Şimdi hanımlar modelimiz, zincirimizi çektik. Şu, buraya <clears throat> şöyle bir trabzan oluşturuyorum. Şimdi trabzan oluşturduktan sonra üç zincir çekip şuraya yanına, yanına batıyorum. Burası kenar olacak. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir, dört başına doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekize batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş defa çıktım bakın. Bir zincir çektim. İçerisine şu şekilde trabzan yapıyoruz. on bir tane trabzan yapacağız. iki zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, ikili trabzan, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir de şuraya batacağım. Şu şekilde bütünleyeceğim buraya. bir, iki, dört defa başına doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincire şöyle bir kere çıkayım. bir, iki, üç, dört, beş defa trabzan yaptım. Ama böyle yapmayacağız.
Hemen bir zincirle dibine batacağım. Bu şekilde bakın, burası böyle oval olacak. üç defa dört defa başına doladım. sekizinciye battım. beş defa trabzan yaptım. Burayı şöyle bir sık iğne olarak bütünleyelim ki modelimizin. Bakın bu şekilde. Pardon hanımlar, ben bunun çalışmasını yapmadım. Öyle değil. Ee, tekrar anlatacağım. Şöyle başına doladım, bir kere çakma trabzan yapacağız. Zincir üstüne zincir yapacağız. Bakın şu şekilde zincirimi bir, iki, iki defa zincir yapıyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Başına doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye batıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar yanındaki trabzanıma bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Göz kararı batıyorum. yedi ve sekize batın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çakma trabzan, yanına çakma trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başına doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedinciye batıyorum. Başına doladım bir kere. Çakma trabzan, yanına çakma trabzan. Bunu iki kere dolamışım. Çakma trabzan bir kere çıkıyorum. Tekrar bir kere bir tane daha yanındakine bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başına doladım. Tekrar yedinciye batarak buraya iki de trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Karşıya da tekrar bu şekilde birleştiriyorum. Şöyle, şöyle yapalım. Bunun içerisini dolduracağız çünkü. Evet. Buraya da yarım model olarak yapıyoruz. İki tane trabzan.
bir, iki, iki zincir döndüm. Şimdi içerisine trabzanlarla dolduracağız. Ön yüzü burası oluyor hanımlar modelin. iki, üç, dört, beş. Buraya altı tane trabzan yapıyorum. Karşıya on bir tane trabzan yapıyorum. iki, başına doladım. Karşı aynı yuvanın içerisine ikili on bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi on birinci sayımı tamamlayıp geliyorum. Şimdi karşıya geçiş yapıyorum. İkili trabzanla. Bakın burası böyle bu şekilde birleşmiş olacak. Hemen on bir trabzan, tekrar ikili on bir trabzan bir daha örüyorum. Yuvacıklar on bir trabzanla dolmuş olacak boşluklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burayı kesmeden anlatayım. on bir. Başına doladım karşıya. Karşıya da on bir olarak sıra başına kadar geliyorum hanımlar. Bakın bu şekilde olacak. Tekrar üzerine zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya tekrar altılı olarak yapacaktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altılı olarak yapacağız buraya. Burası yarım olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Burada üç trabzanımızı çakma yapacağız. bir, başına doluyorum. İsterseniz sık iğne de yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dördüncüye bir, iki, üç. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş kaldı. beş kalmayacak. Bir tane daha öreceğiz. Evet. üç tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Daha da fazla çekebilirsiniz buraya.
bir, burayı saymıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hemen iki, bir, iki, üç, dördüncüye batacağız hanımlar. Dördüncüye, üçüncüye değil. sekiz, dokuz, on yapalım buraya. Dördüncüye battım. iki, üç sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dördüncüye battım. iki, üç trabzan, şey sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. üç sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on. Şimdi bir, iki, üç, dördüncüye tekrar battım. bir, iki, üç sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi modelimizi farklı oluşturacağız. İki defa başına doladım. Yanındaki trabzanıma bu şekilde trabzan battım. Tekrar trabzan, üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, üç zincir. Şimdi modelime bir bakayım. üç zincir çekiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dördüncüye tekrar bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine ikili trabzan, yanındakine sayıları sayarsanız düzgün gider. Yanındakine de iki tane trabzan batıyoruz. Tığım şey geldi, kalın geldi burada. Burası böyle ikili oluyor. bir, iki, üç, dört zincir. Başına doladım iki defa. Buraya da şöyle bir, iki, üç defa trabzan yapıyorum. O sık iğnelerin üzerine üçlü trabzan oluyor burada. Hepsi üçlü gidiyor. bir, iki, üç, dört zincir. Başına doladım. Bakın bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Buraya on bile çeksek daha iyiymiş. Neyse böyle de denk geliyor. iki, üç. Yani üç, altı, dokuz gibi geliyor. bir, iki, üç, dört. Başına iki defa doladım. Karşıya iki defa doladım. üç defa çıkıyorum. iki defa doladım. üç defa çıkıyorum. Bakın sık iğnelerin üzerine. bir, iki, üç, dört zincir, başını bir kere doladım. Tekrar bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. İkili trabzan bunlar. bir, iki, üç, dört. Başına iki defa doladım sık iğnenin üzerine. Sıra başına kadar bu şekilde örüp geliyorum bakın hanımlar. Daha bir işlem daha var. Şimdi buradan sık iğne yapmayı unutmayın hanımlar. Evet, burada sık iğne yapmayı unutursanız benim gibi buraya da bu şekilde ikili trabzan yaparsınız. Tekrar bir tane daha yaptım buraya bu şekilde. bir, iki, üç, dört. Artık şimdi üzerini oluşturacağız. Üzerini nasıl oluşturacağız? Hemen ona geçiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi buraya, şuraya karşıya geçiş yapacağız. Şöyle geçiş yapalım. Şuradan bir sık iğne örelim bu tarafa. Bir sık iğnemizi ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi buraya üç sık iğne, artık yeri değişiyor. Bakın buradaydı. Buraya alıyoruz sık iğnelerimizi. Ya da ikili trabzan ya da üçlü trabzan, şey çakma trabzan. Bakın çakma trabzanlarımızı buraya alıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi başına doladım çakma trabzanlarımı buraya alıyorum. üç tane çakma trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başına doladım şu üçlü trabzanların tepesine alıyorum. Çakma trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradaki şuradaki sekizliler gibi sekizli. Onlu yapmıştık onu değil mi? Evet. Buraya sekizli yaptım. Çünkü buraya sık iğne dolduracağız. Oraya onlu yapalım. Buraya şey, pardon, ça, e, trabzan yapacağımız için sekizli yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar karşıya sık iğne yapıyorum. üç tane. iki zincir çekip döndüm. Şimdi başına doladım. Şuraya trabzanlarımı oluşturuyorum. bir, iki ya da şuraya e, bir trabzan yapalım. Bir dahakine burada dönme şansımız olsun. iki sık iğnemi yaptım. Başına doladım. Tekrar trabzanlarıma başladım. Burası hep başlangıcımız olsun. Dönüşümüz olsun. iki, bakın üç burada bırakacağız. Modeli anlatayım. üç de model için, üç de kenar için, yani toplamda on bir değil dokuzlu olacak model. Ben tabi kurulumunu önce yapmadığım için model anca oturuyor yerine. Burada on birli yapmıştık ya. Şimdi üç üç getirdik kenarlara. Şimdi başına doladım karşıya. dokuz dokuz tane trabzan yapıyorum. Zeminde dokuzlu yapın hanımlar. on bir dediği dokuzlu yapın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başı, başına doladım karşıya. dokuz. dokuzar dokuzar ilmeklerimi örüp geliyorum. Şu uç kısmı şu şekilde boş e, sık iğne ile birleştirdim buraya. iki sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip döndüm. Şimdi hanımlar hangini oluşturacağız? Şu sık iğneye gideceğiz. dört zincir çektim buraya. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Tekrar battım. Tekrar battım. bir, iki, üç sık iğnem kaldı. Şey, trabzanım kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne yapıyorum.
Tekrar üç sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dördüncü sık iğne. Bakın böyle üçlü üçlü daha güzel geldi dokuzlu olunca sık iğnelerim, şey trabzanlarımız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çünkü ön çalışmasını yapmadım. Yapmadığım için bir, iki, üç, dört videoda da anca oturtturduk modeli. Şimdi sıra başına kadar bu şekilde örüyorum. Şimdi buraya ikili trabzan. Şöyle hemen sıra başına geldim zincir çekerek. İki zincir çektim. Üçlü trabzan yaptım buraya zincirle beraber. bir, iki, üç, dört zincir. Başına iki defa doladım. Sık iğnenin üzerine üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi şu sırayı yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört. Başına doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batarak ikili trabzan yapıyorum. Allah yardım etsin, ambulans mı polis mi bilemedim. bir, iki, üç, dört zincir. Başına iki defa doladım. Sık iğnelerin üzerine bu şekilde ikili trabzan, üçlü trabzan yapıyorum. Hiçbir zincir çekmiyorum burada. Hep bunlar trabzan. İkili, e, ikili ve üçlü olarak trabzan gidecek bu sıramızda. Bakın bu şekilde. Şurada alt sırada yaptığımız gibi. Şimdi sıra başına geldiğimde tekrar başına iki defa doladım. Şuraya karşı zincire. bir, iki, buraya da iki defa dolayalım. iki, üç defa trabzan yaptım. Şuraya karşıya zincire bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi model bu hanımlar. Zincirlerin hepsini sekizerli, dokuzarlı çekin hanımlar. Şunu sekizerli, dokuzarlı dediğim şurası da üç üç gelsin şuraları. Onu anlatayım. Şimdi e, ikinci sıramıza geçiyoruz. Şöyle e, arka yüzünü döndüğümde zincir çekiyoruz artık. Ama şuradaki trabzanımı oluşturarak bir zincir çekip döndüm. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Çakma trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zincirlerimiz sekizde. Şimdi ne yapıyoruz? Çakma trabzan. Üçlü trabzanın üzerine.
Artık bu şekilde gidecek modelimiz. Üzerine de trabzan yapacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın orta kısma değil, küçük olana değil, büyük olana batıyoruz. Sıra başına kadar ben bunu hemen bitirip geliyorum hanımlar. Modelimizin son halini görelim. Şurayı bütünlemek için buraya bir üçlü trabzan yapıyorum. Bütünlemek için burası biraz alçak oldu. Şimdi bunu tam döndüğümde anlatacağım hanımlar. Buraya dönüşü nasıl yapacağınızı. Üçlü trabzan, bir, bir zincir çektim. Tekrar buraya sık iğne üç tane. Başına doluyorum bir zincirle. Buraya altı tane trabzan yapıyorum. Bu şeyleri hep altılı yapıyorum. Burada hata yaptım ben, sekizli yaptım. Bu dönüşleri hep altılı yapın. Zincirlerimizi de beşli çekin. bir, iki, üç, dört, beş, altı trabzan. Şimdi başını dolayıp karşıya dokuzlu trabzan. Bu şekilde artık bu sıra başına kadar bu şekilde bitiriyorum ki bunu da göstereyim dedim. Bir hata oluşmasın diye, kenarları düzgün olsun diye. Yelek yaparsanız kenarları düzgün düşmez diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir tane daha yapıyorum, dokuz. Hemen karşıya geçiş yapıyorum. Artık bunun üzerine modelinizi kuracaksınız. Tekrar buraya da altı, altılı yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya da sık iğne ile birleştiriyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Artık burada da e, buraya şu şekilde, burası biraz tabii ki tuhaf durdu. En iyisi buraya dokuzlu yapalım. Aynı şekilde yaparız. Bu kenarları ayarlayın işte kafanıza göre. Tığdan anlayanlar ayarlar. Şimdi buraya bunu sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekip döndüm. Bakın alt sırada artık ne yapmışsak aynısını yapacaksınız. Bu kadar güzel bir model hanımlar. Daha ne olsun. Gördüğünüz gibi üzerine, üzerine de tekrar şunları oluşturdunuz mu, oluşturdunuz mu güzel bir model yazdık. Yelek, şal, boyunluk hepsini yapabilirsiniz. Hatam, kusurum oldu biliyorum, farkındayım. A, e, ne olursunuz affola. Allah'a emanet olun. İnşallah diğerkilerde da zaten bunları değerlendirdiğimde hepsi düzelir hanımlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.